Erişilebilir Android'den herkese merhabalar değerli arkadaşlar, ben Hasan Çimen. Kimi zaman telefonumuzun ne kadar hızlı şarj olduğunu merak ettiğimiz oluyor. Kullandığımız adaptörün ya da kablonun düzgün performanslı çalışıp çalışmadığını merak edebiliyoruz. Bu noktada sizlere bugüne kadar Ampere uygulamasını tavsiye ediyordum. Ama Ampere uygulamasından daha güzel bir uygulama keşfedince bir heyecanla size incelemeyi çekmeye karar verdim. Umarım güzel bir inceleme olur. Uygulamamızın ismi Charge Meter.
Kıyas. Web galeri. Charge Meter.
Charge Meter uygulaması arkadaşlar, Charge Meter İngilizcesi. Türkçe güzel erişilebilir de bir uygulama. Birkaç küçük problem dışında gayet erişilebilir. Bu uygulamamızın 30 liralık bir ücreti var, premium.
Charge Meter.
Ücretsiz versiyonda reklamlarımız ve bazı kısıtlıklar var. Ana ekrana widget ekleyemiyoruz söz gelimi ama 30 lira bugün 20 Nisan 2025 itibariyle bedavadan biraz pahalı denebilecek bir değer. O yüzden ücretsiz de kullanabilirsiniz. Uygulamamızı açtığımızda sağ üstte ayarlar butonu var.
Etiketsiz. Eksi 2600 ma. 0 la. Eksi 100 ömür. Ayarlar. Düğme.
Ayarlar butonundan sağ fiske yapmaya başlayalım.
Ömür boyu maksimum eşitlik işareti.
Burada ömür boyu maksimum dediği, yani pilin maksimum değeriyle şarj olma ya da boşalma değeriyle ömür boyu olayını, yani premium satın aldığım için birlikte etiketledikleri için böyle diyor. Normalde bunu maksimum olarak algılayabiliriz.
Eksi 7439 ma. Ömür boyu minimum eşitlik. Eksi 107 ma.
Burada eksi 107 miliamperle
Ömür boyu minimum eşitlik işareti. Eksi 7439 ma. Ömür boyu.
7430 miliamper arasında değerler değişebiliyormuş demek bu sanırım.
Eksi 107 ma. 0 la düğme. Etiketsiz. Eksi 324.
Şu anda eksi 324 miliamperle boşalıyor telefonum.
Ma. Boşaltma. 700 dekar. 400 dekar. Tahmini yedekleme süresi. 3 HRS 7 mins. Tahmini 500 dekar. Boşaltma.
Burada tahmini yedekleme süresi dediği telefonumun ne kadar sürede boşalacağı.
600 dekar. Tahmini yedekleme süresi. 8 HRS 6 mins.
8 saat 6 dakikada boşalacakmış şu andaki değere göre.
2254 MA 4. İlerleme çubuğu %45. 2254 MA 4855 MA.
2254 miliamper pilim kalmış şu anda tam değer olarak.
İlerleme çubuğu voltaj. 3.85 V.
3.85 volt şu andaki devredeki gerilim.
Sıcaklık 31.8.
31.8 derece pil sıcaklığına sahipmişim.
Seviye 45 yüzde.
%45 seviyedeyim.
Durum. Boşaltma. Power.
Power, güç. Biz daha çok buraya odaklanacağız.
Eksi 1.62 W.
Eksi 1.62 wattla şu anda telefonum boşalıyor arkadaşlar.
Takılı. Pilde.
Pilde, evet, şu anda pildeyim.
Sağlık. İ.
Pil sağlığım iyi.
Teknoloji. GON. Maksimum kapasite.
Lityum iyon 4855 mAh pil değerim var.
4855 mAh.
4.8 amper civarında bir rakam var.
Android sürümü. 15. Üretici firma. Samsung.
Android 15, Samsung ve SMS 938B model adı.
Model. SMS 938B. Model.
Bu Samsung'un model kodu.
Sam. Üret. 15. Android. 4. Mac. G. Tek. I. Sa. Pilde. Takılı. Eksi 0. Power. Boşalt. Power. Eksi 1.19 W.
Ben burada power'a odaklandım. Telefonumu şarja takıyorum. Mikrofonumda olası hışırtılardan dolayı özür dilerim. Şarja taktım telefonu.
Power. 1.26 W. Power. 9.04 W. Power.
9.4 watt.
18.7 W.
Yeni taktığım için değer oturuyor yavaş yavaş.
Power. 25.46 W.
Bir anda 25-30 watt'a pat diye çıkamaz haliyle.
Power. 25.52 W. Power. 26.19 W.
Şu anda 26.19 watt'la doluyor telefonu.
26.48 W. Power.
Görüyorsunuz.
26.33 W.
Sürekli değişiyor. Şu anda ekranım açık. Ekran kaydedicim açık. Telefonda bazı uygulamalar açık. 45 watt'ı tam olarak alamamam normal.
26.15 W.
Burada arkadaşlar uygulamanın bu şekilde bir menüsü var. Gördüğünüz gibi hiç hesabı kitabı gerek kalmadan görebiliyoruz.
Power. 26.3 W.
Ampere uygulamasında burada kaç wattla şarj olduğunu doğrudan göstermiyordu. Şarjdan çektim telefonumu. Burada ayarları göstereceğim size kısaca.
Tahmini yedekleme süresi. 4. Boşalt. Mat. Etiketi. 0'la. Eksi 107. Ömür. Ömür boyu mat. Ayarlar. Düğme.
Ayarları açtığımızda
Ayarlar. Pop-up pencere adlı pen. Charge Meter. Ayarlar.
ayarları açtım.
Hasan Çimen, Çimen Hasan 1. Uygulama koruması, bildirim ve hatırlatıcıların uygun bir şekilde çalışmasını sağlamak için bağlantıları azaltın. Şarj hatırlatma. Pil seviyeniz ulaştığında şarj cihazını kapatmak için bir hatırlatma alacaksınız 80 yüzde.
%80'e ulaştığında pilini durdur şarj etmeyi diye hatırlatma alacaksın diyor.
Anahtar, kapat.
Burada kapalı kalsın.
Kaydırma çubuğu, %80. Düşük pil hatırlatma. Pil seviyeniz ulaştığında şarj cihazını takmak için bir hatırlatma alacaksınız 10 yüzde.
%10'a ulaştığınızda pil seviyenizi hatırlatma alacaksınız diyor. Bunlara gerek yok aslında.
Anahtar, kapat. Kaydırma çubuğu, %10. Koyu modu etkinleştir.
Burada koyu modu etkinleştir bölümünde de ekranı açık mod ya da koyu mod ya da beyaz üstünde siyah yazı ya da siyah üstünde beyaz yazı şeklinde görünmesi görsel bir öge sağlayabilirsiniz.
Dil seçiniz, sistem varsayılanı.
Burada dil de değiştirebiliyorsunuz. Türkçe kalsın.
Daralt, düğme.
Uygulamamız kısaca böyle basit, güzel bir uygulama arkadaşlar.
Charge Meter. Sıcaklık, 33.1.
Sıcaklığım, pil sıcaklığımda bakın yükseliyor.
3. Sıcaklık, 33.1.
Demin 31.8'de. Tabi buna bağlı olarak şarj hızı da düşecektir. Burada niye tam performansı göremiyorsun diyeceksiniz. %45 ya 45 wattla doluyor benim telefonum. Burada çok faktör etkili. Ekranım açık.
Ekran kaydedici ve diğer bazı arka plan uygulamaları çalışıyor. Haliyle tam performansla şarj olmayacaktır. Pil sıcaklığı da önemli bir değer. Bunları bilmenizi istedim. Umarım faydalı bir inceleme olmuştur. Bir sonraki uygulama incelemesinde görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın değerli arkadaşlar.